Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız. Hemen direkt başlayalım. Hiç uzatmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz demeyeceğim. <clears throat> Çünkü az önce demiştim. Şimdi az önce bir reklam çıktı. Ben videoyu durdurmuştum. Tekrar başlıyoruz. Oyunumuzda döner satıp para kazanmaya çalışıyoruz. Gayet bence güzel bir oyun. Bu şekilde gayet de gerçekçi yani. Grafikler çok iyi olmasa da gerçek hayatta döner yapmak da aynı şey. Bu şekilde arkadaşlar döner hazırlayıp müşterimize memnuniyet vermeye çalışıyoruz. Bu şekilde bir oyun. Abone olursanız sevinirim ayrıca. Daha fazla bu içeriklerin gelmesi için like atın. Umarım sesim geliyordur. Boşuna konuşmuyorum. İlk defa bu oyunu oynuyorum çünkü.
Emrinizdeyim.
Bu şekilde dolduralım. Oyunun linkini açıklamaya veya başta bırakacağım. İkisine de bakın. Yorum atmayı ve paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için önemli. Kanalın daha fazla önerilmesi için. Şu şekilde böyle veriyoruz.
Ne istersen.
Burada adamımızı eğitip otomatik de yapabiliyoruz. Şimdi bugünkü hedefimizi daha bilmiyorum ama bakalım güzel bir şey almaya çalışacağız. Şekilde hızlıca yapmaya çalışıyorum dönerlerimi. Dönerleri puanlıyorlar bakın mesela tam pişiremedim. %60. Şunu da yakayım mesela size göstermek için. Bakın mesela bu yanda direkt hiç kullanılmıyor artık. Bu dilenci arkadaşlar, bu para vermeden kaçmaya çalışıyor. Bir de 5 gün sonra hırsızlar açılacak. Şimdi bunların ne anlamına geldiğini genel olarak göstereceğim. Bakın. Para vermeden geriye gitmeye tıklamanız gerekiyor. Bu şekilde böyle hemen veririm paralarımı.
Hemen geliyorum.
Ay paralarımı, dönerlerimi. Bu oyunda en iyi mutfaktan döner kesme aletimizi güçlendirmek. Sonra da döneri ve 3 kademe doldurabilirken 2 tık ve 1 tıka indirmeye çalışmak.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Öbürleri zaten kolay kolay alınır. Bunlar size hızlandırıcı şeyler yani. <clears throat> Oyunumuz bu şekilde. Eğlenceli gayet. Oyunu 10 üzerinden 8 veririm. 2'yi nereden kırıyorum derseniz. Reklam çıkıyor. Hatta 9 olsun puanım. 40 lirayla galiba yanlış hatırlamıyorsam reklamları kaldırabiliyor. Yani çok bir şey değil bence.
Şöyle. Bir de bir tane daha puan kırmamın sebebi hesap bağlamaya. Ben tabletimden bu oyunu bitirmiştim mesela, hesabımı bağlayamadım. Böyle günümüz bitti arkadaşlar şu şekilde. 176 lira kazanmışız. Şu şekilde hemen dükkana götüreyim size. Arkadaşlar hemen reklam geçtim ben. Bu şekilde meyve suyumuz var ama bunlar sizi yavaşlatmaktan bir işe yaramaz. Biz bence arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Ocağa 2400 biriktirelim.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı yanmaz.
Ocağımız artık hiçbir şey yapmayacak. Yani ocağımızda ekstra depolama alanı olarak kullanabileceğiz. Bu gayet iyi bir şey.
Ben yiyebilirim.
Veya 1200'e önce hedefleyelim. Otomatik paketleme var. Biz paketleri kendimiz koymak yerine direkten makine koyacak. Önce onu alalım. 1200 yani. Videoda kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Günlerde <clears throat> önce bir dakikayla başlayıp 5-10 dakikaya kadar uzayabiliyor. Onlar aldığınız başarıya göre değişiyor. Yanlış. Ve dürümü yakarsanız para alamıyorsunuz. Az önce göstermiştim. Veya bir şeyin müşterinin eksik verirseniz bekliyor, gitmiyor. Dürümü iyi pişirmezseniz veya içine malzeme eksik koyarsanız da puanı eksik verip daha az para veriyor. Bunlar da aklınızda olsun yani. Bu oyunun bilgisayarda hali de var. O oyuna direkt 40 lira veriyorsanız reklam yok sanırım onda.
Tabii ki.
Bilgisayar versiyonu olduğu için. Yani oyun bilgisayarda 40 lira verip direkt oynayabilirsiniz. Steam üzerinden alınıyor arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel bir oyun. Uzun zamandır kanalda video çekemiyorum. Üzgünüm. Çünkü kanalda video çekmememin sebebi arkadaşlar neredeyse abone gelmemeye başladı. Ben de Instagram'da kanal oluşturmuştum. Şimdi çevreyi temizlemekle ilgili kullandım. O kanalda şu an 364 takipçim var.
Emrinizdeyim.
Yani o yüzden artık ben daha çok Instagram'ı kullanıyorum. YouTube'u yani çok abone gelmemeye devam ederse bırakabilirim. <clears throat> Şu şekilde hemen koyalım. Oyunumuza geri dönelim. Abone olursanız sevinirim. Şöyle. Yakında arkadaşlar devam edebiliriz. Yapmaya çalışmayı düşünüyoruz.
Arkadaşlarımla birlikte. <clears throat> Desteğiniz için takip edebilirsiniz.
Anlaştık.
Birazcık fazla konuştum sanırım. 6 dakikada durmadan şu şekilde verelim. Yani oyun eğlenceli. Çakma versiyonları da var. Köpekli versiyonu da var. Kedili versiyonu da var. Oyunu çok değiştirip yapanlar da var. Yani bu oyunun bir sürü hali var. Ama mobili en iyisi arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bilgisayarda mouse'la tıklayana kadar zaten mobilde 20 döner yaparsınız. Oynayacaksınız yani, birazcık reklam izleyin ama daha güzel oynayın derim. Tavsiye sizin ama tabii ki. Bu şekilde ben hızlıca para kazanayım. Videoyu durdurayım. Arkadaşlar şöyle 1144 paramız var. <clears throat> Bayağı uğraştım. Arkadaşlar şu şekilde.
Emrinizdeyim.
<clears throat> Bu videoyu reklamı almak. 1500 1000 görüntü diye artık izlersiniz yani. Uğraşıyoruz yani. Siz de lütfen izleyin, beğenin, abone olun. O zaman yeni bir şey söyleyeyim size. Her abonede bir video atacağım. Yeni gelenler abonede.
Tabii ki.
<clears throat> Şu şekilde arkadaşlar şu an 1164'ümüz oldu. Bak bu kesin çok para verir güzel. Güzel para veriyor bir adam. <clears throat> Bakın bakın altın var ya. Şöyle sen iki demir versen. Bir altını bir demir. Döner fiyatını sen 7 veya 10 dakika
Zevkle.
böyle yapıyoruz. Böyle. Gayet güzel müşteri geliyor. 232 bin olamadı. Pardon bir 200. Ve 1233 olduk. Tebrikler bize.
Sorun değil.
<clears throat> Arkadaşlar özür dilerim, çok öksürüyorum, sesim birazcık kötüleşti. Bir arkadaşlar tam olarak 3 gün sonra size güzel bir haberim var. İzlenmese de yani. Geçen sene de atmıştım. Bu sene de atacağım. Tatile gidiyoruz arkadaşlar. Geçen sene de izlenmedi. Bu sene de izlenmezse olsun yani. Seviyorum yani.
Ne istersen.
İzlemeyin de onları unutmayın. 3 gün sonra yayında olacak. Burada ön bilgi vereyim. Bir de yan kanalıma abone olursanız da sevinirim. Onu da kendi kanalıma da etiketleyeceğim. <clears throat> Bir de beni takip edenleri takip de ediyorum arkadaşlar. Sadece böyle video çekip sizi eğlendirmekle kalmayıp sizi takip de alıyoruz yani. Takip dediğim yani Instagram'da veya YouTube'da yani takip ediyoruz. Şöyle. Yani biz sadece video çekmiyoruz.
Anlaştık.
Size yardım ve destek veriyoruz. Bir sonraki videoda ne oynayayım arkadaşlar, yorumlara yazın. Polislerden kaçma oyunum var, onu da oynayabiliriz. Ve 1362 lirayla veya altın nedir o bilmediğim para birimiyle günümüzü tamamladık. Şu şekilde. Arkadaşlar geldim, bakın hırsız açıldı.
Gözünüzü dört açın. Hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin.
Şimdi arkadaşlar uzun zamandır paramızı biriktirdiğimiz aleti aldık bakın.
Döneri elinizle döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar.
Şimdi onu aldık. Bakın şimdi arkadaşlar. Dönerimi yapacağım.
Emrinizdeyim.
Hemen göstereyim. Hadi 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 hadi. Bir sonrakinde arkadaşlar yeni ocak almayı planlıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar üstüne basıyorum makinenin, bir de atıyor. Bir sonrakinde arkadaşlar inşallah şey alabilirsek. Bunun bir üst versiyonu da var. O üst versiyonunda da hiç tıklamadan sensörlü bir makine var. Onu aldım. Çalıştıramadım makine. Her an hırsız gelebilir arkadaşlar, haberiniz olsun.
Hemen geliyorum.
Koymayayım. Şöyle paralarımızı alalım. Çalacak bir şey olmasın yani.
Şöyle hızlıca koyalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.